Arkadaşlar ben az önce Undertale'da gizemli olan Gaster konuşmasını gördüm az önce. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne diyor. Şey buzdolabını çalışıyor mu diyordu sanki. Evet ya da hayır. Ne desem? Abi ne desem? Çok iyi, çok iyi. Çok şanslıyım abi. O zaman ben hangi eğlence değerindeyim bilmiyorum. Bir bakacağım, araştıracağım. Çok iyi lan. Neyse hadi bakalım. Evet desek. İyi tamam. Oraya biraz pisleri bırakacağım. Kapattı. Çok şanslıyım. Bu ne? Ice Cap. Bu videoda bu kadardı. İşte bugünkü videoda böyleydi. Öyle bir anda gördüm. Yani anlamadım. Ya inanamadım, bir anda o arama geldi. Yani bu videoda böyleydi arkadaşlar. Yani bu aramayı gördüğüm anda hemen videoya girdim. Kayda girdim. Çok iyi hissediyorum kendimi. <laughs> Hayır. Çok şanssızım. Buraya adımı Ahmet koymuştum. İşte böyle yani. Yine arıyor. Hey. Hayır diyeceğim bu sefer. Tamam, bir seni düzeltmek için bir seni göreceğim. Bilmem şey için teşekkür ederim. Yine aradı. Wow. Aynen, aynen, aynen. Aynen. Ya sen kimsin Ice Cap? Beni yine öldürünce yine aynı aramaya gireceğim biliyor musun? Neyse ben videoyu kapatacağım. Bekle, şu saldırıyı geçmem lazım. Tamam arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Görüşürüz.